Fenerbahçe, Cenk Tosun'un sözleşmesinin feshedildiğini Türkiye Futbol Federasyonu'na, TFF, bildirdi ve oyuncunun lisansını karşılıklı anlaşarak sona erdirdi. Sarı lacivertli kulüp 12 Ekim 2025'te yaptığı açıklamada Cenk Tosun'un alınan karar gereği kadro dışı bırakıldığını açıklamıştı. Deneyimli forvet Cenk Tosun'un yeni adresi de belli olmuştu. Milli oyuncunun Emre Belözoğlu yönetimindeki Kasımpaşa ile yaptığı görüşmelerde anlaşmaya vardığı ve İstanbul ekibine kısa süre içerisinde imza atmaya hazırlandığı öğrenildi. 2024 ila 2025 sezonunun başında transfer olduğu Fenerbahçe'de 29 maça çıkan Cenk Tosun, 2 gol ve 2 asistlik performans sergiledi.